Sevgili izleyenler, otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Biz de aday adaylarını sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Şu anda yanımda Sayın Mehmet Zihni Karabiber var. Marmara Adası'ndan geliyor. O da AK Parti aday adayları arasında yer alıyor. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Siyasete girdiniz.
Çok.
<laughs> Evet.
Siyasete girdik. E, halkımızın teveccühü doğrultusunda, istek doğrultusunda girdik. Siyasette hiç düşünmüyordum. Kesinlikle e, siyasette katılıp bir e, yöneticilik vasfına sahip olmayı istemiyordum. Fakat görülen lüzum üzerine e, doğup büyüdüğüm ilçemize hizmet etmek amaçlı bu vazifeye talip oldum.
Evet. Efendim sizi bir tanıyalım, kısa bir özgeçmiş alalım.
Ben e, bin dokuz yüz altmış bir yılında Marmara Adası'nda doğdum. Dedem otuz altı yılında e, Rize Ardeşen'den Marmara Adası'na gelmiş. Babam beş yaşındayken yerleşmiş, saraylarda doğmuş bir adalıyım.
Evet. E, meslek ne efendim?
Meslek mermerci.
Mermerci, evet.
Doğduğumuzdan beri dede mesleği olan mermerciliği yapmaktayız. Artık e, sona yaklaştık diye düşünüyoruz.
Evet.
Doğup büyüdüğümüz ilçemize hizmet etmek için e, işletmelerimi oğlum yönetmekte, yönetiyor. Ben de yaşımız geldi. Doğduğumuz yere daha güzel hizmetler yapabilmek için bir bu vazifeye soyunduk.
Evet. E, peki Mehmet Bey, e, kafanızda mutlaka projeler var ada için, e, Marmara Adası için, daha doğrusu Marmara ilçesi için. Biraz onlardan bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, bizim mevcut belediye başkanımız AK Partili Sayın Süleyman Aksoy hizmetlerde bulundu. Güzel hizmetler yaptı. Fakat artık bayrağın değişme zamanı geldiğini, daha iyi hizmetler yapmak için bu göreve talip olduk. İnşallah onun eksiklerini tamamla, tamamlayarak eksik olan kısımları daha hızlı şekilde çözmenin amacını güdüyoruz.
Yani bayrağı daha yükseğe taşımak, daha ileriye taşımak.
Allah nasip ederse yukarıdaki büyüklerimiz bu görevi kime tevdi ederlerse biz onu alıp daha güzel yerlere ulaştırma çabası içerisinde olacağız.
Evet.
Adamızın eksikleri çok. Ulaşım sorunumuz var. Ee, ısınma sorunumuz var. Ee, bayanlara ait sosyal aktivitelerin yapılması lazım gereken e, bazı çalışmalar yapmamız lazım. Halk eğitim merkezleri gibi kurup orada insanlara eğitim verip Ürünleri sağlıklı bir şekilde uygun ürettirip hem e, halkımıza ekonomik katkı sağlamak, hem bayanlara bir meşgale sağlamak. Denizdeki balıkçılarımız var. Her tarafı denizlerle çevrili olan adalarımızda. Buradaki balıkçılarımıza bir balık üretim çiftlikleri kurmak. Onlarla ilgili çalışma yapmak. Topağaç, İlhanlar arasındaki deniz ulaşımını faaliyete geçirmek. Marmara'dan Erdek'e ulaşımı fiyatlarıyla, aynı ulaşım imkanlarıyla saraylardan Tekirdağ'a bu ulaşımı sağlamak. Adadaki tüm insanları eşit şekilde her şeyden yararlandırmak amacımız.
Daha adada yapılacak çok iş var diyorsunuz Ferhat Bey.
İşimiz çok.
İşiniz çok, evet. Peki efendim, tabii siyaset bir ekip işi. Ee, ekibiniz de hazırdır herhalde görev size tevdi edilirse.
Görev tevdi edildiği zaman Allah'ın izniyle ekibimizde bir sorun yok. Zaten e, bizim amacımız hizmet amaçlı. Biz koltuk, makam, mevki sevdasında değiliz. Koltuksa koltuğumuz var. Yaşımız geldi. Bu saatten sonra doğup büyüdüğüm saraylara, Marmara'ya, Avşa'ya, Yiğitlere, Çınarlı'ya, Topağaç'a, Gündoğdu'ya hizmet etmek.
Evet. Ee, biz son olarak sözü yine size bırakalım. Marmara ilçesinde yaşayanlara e, ne mesaj vereceksiniz buradan?
Mesajımız şu olacak. Bir AK Partili olarak her kesimin oyuna talibim. Bu C H P'li, M H P'li, İYİ Partili, parti ayrımı yapmaksızın herkese eşit seviyede davranarak, herkesi kucaklayarak, kırgın, küskün olanların tamamını partimiz etrafında toplayarak, mevcut iktidardan da güç alarak hizmetimizi en üst noktalara taşımak istiyoruz. En iyi şekilde hizmet edeceğimden kimsenin kuşkusu olmasın.
Peki efendim, biz de size başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun aday adaylığınız Marmara için.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Marmara ilçesi AK Parti aday adayı Sayın Mehmet Zihni Karabiber bizlerle birlikteydi. Hoşçakalın.